Oh, und dann schreib mir, ich habe kein Ich habe dir geschrieben, WhatsApp.
Evet arkadaşlar, şu an oteldeyiz.
Ja, funktioniert nicht.
Arkadaşlar tesadüfen şoför Almanya'da yaşamış ve
Doch, doch, es ist gekommen. Ich habe gesehen. Ich habe gesehen. Ganz oben.
Ah, super, super, super.
Almanca biliyor.
Okay.
Çok iyi bir tesadüf oldu yani, bayağı sohbet
Frag es mir alle.
Ja.
ettik ve ediyoruz da.
Ja, ich, Deutschland für mich war sehr wichtig.
Şu an Cristo'ya doğru ilerliyoruz. Turumuza devam ediyoruz.
Die Leute, die ganzen Leute in Deutschland. Ich habe nie passiert schlecht in Deutschland. Nie, nie.
Ja.
Fünf, fast fünf Jahre. Ich hatte kein, ich habe kein, ich hatte kein Problem in Deutschland.
Ja.
Das ist gut für mich. Ich habe fast eine äh, Verantwortung, Verantwortung mit allen Touristen. Hier, hier, das ist, das ist meine, mein Kopf, meine Ahnung, meine Mentalität ist meine.
Ja.
Bekliyoruz. Yani hani ağaç olduk, gerçekten ağaç olduk.
Ağaç olduk beklemekten ya.
Yani böyle bir şey yok.
Hava, hava yaklaşık otuz derece. Güneş aşağıdan yukarıdan yanıyor her taraftan.
Her yerden vuruyor, her yerden ya.
Her yerden yanıyor.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Böyle bir şey yok ki.
Saat kaçtan beri ilk check-in yaptık. Check-in yapıyorsunuz.
Bir de internetten aldık bilet.
Tabii internetten aldık. Check-in yaptık arkadaşlar. Check-in yaptıktan sonra bize diyor ki işte yarım saat sonra işte biletiniz, yani tren geliyor. Sonra yarım saat sonra geldik arkadaşlar. Tren biletine geldik. Şimdi tren biletlerini göster gösterme, yani tren şeyine geçerken zaten yine bir bekledik yirmi dakika falan.
Ama şu an yak, yaklaşık kaç?
Biletleri verdik. Şimdi yine bekliyoruz.
iki saattir buradayız.
İki saat oldu.
Evet, bayağı oldu.
iki saat oldu.
İki saat geçti ya, geçmedi mi?
Geçti iki saat.
Kesin geçti.
Çok fena ya. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Yanıyoruz.
Arkadaşlar Brezilya gerçekten güzel, hoş ama şu bekleme konusunda gerçekten eziyet çekiyoruz yani. Kesin bilgi. Kesinin kesin bilgisi.
Net.
National Park, a conservation unit managed by the Chico Mendes Institute for Biodiversity Conservation.
Sonunda bindik.
In the next
Gökhan ne diyorsun ya? Geldik.
Evet, şu an üç bin sekiz yüz metredeyiz. Geldik. Şunun üstü herhalde yedi yüz olması lazım. Bilmiyorum.
Bakacağız.
Bakacağız. Ama aşırı yorulduk yani. Hava çok sıcak. Çok uzun süre bir bekledik.
Evet. Türkiye'ye selam Türkiye. Türkiye. Türkiye.
Ay. Arkadaşlar.
Ah.
Tepedeyiz. Brezilya'dayız.
Bunun bir de inişi var sonra.
Her çıkışın bir inişi mi olur?
Vardır evet.
Evet. Arkadaşlar yani bayağı zaten konuştuk. Bayağı uzun sürdü çıkmamız. Tabii bunun inişi de uzun sürecek kesinlikle. Ya bilmiyorum yani <laughs> güzel geldik, gördük. E, manzarası da çok güzel ama beklemeye değer mi bilmiyorum yani. Onu siz karar vermeniz lazım. Erkenden gelirseniz e, sıra beklemeden o zaman değer belki ama biz biraz geç geldik.
Çok dolu ya, çok insan var.
O yüzden biraz şey oldu ama güzel yani.
Ama şansımız hava güneşli.
Evet, o güzel yani.
Görebiliyoruz.
Evet, şansımız hava güneşli. O güzel yani. Arkadaşlar arkası Ipanema. Gördüğünüz gibi. Arkası da favela. Şu an görünmüyor ama güzel yani. Göki. Göki sen buraya vandal etmeyecek miydin?
Ya edecektim de bazı arkadaşlar bana ayak uydurmak istemedi.
Aha, aha.
Deme un poquito.
İftira.
Aynen aynen.
Olsun, yapacak bir şey yok artık.
Seneye inşallah.
Seneye inşallah.
Niye buraya çıkabilir miydin?
Çıkarız oğlum, niye çıkamıyorum?
Ha?
Zaten çıkarız.
Ben pek emin değilim. Yani kendimden emin değilim yani.
Var mıydı şu geç? Var mıydı?
Yoktu.
Yok muydu? Ama
Galiba vardı.
Var var.
çıkmak için yol var mı?
Var.
O tren istasyonunun orada yollar var.
Bu oradan geçiyorsun şey yürüyorsun.
Yürümek için yol var yani.
Var var.
İyi, Gökhan aşağı yürüyormuş arkadaşlar. Öyle bir duyum
Aynen Gökhan.
Evet, ben e, bir karar verdim.
aldık.
Büyük ihtimal tek başıma sonra beş bin sekiz yüz metreden tek başıma aşağı yürüyeceğim.
Bahisleri alalım. İner mi?
Evet.
Orhan.
Ben inmez diyorum pek.
Ben de inmez diyorum.
Ben de bilmiyorum. Kararımı değiştirdim, bilmiyorum.
Tamam. Üç evetler oluyoruz.
Evet.
Evet.
Güzel.
Özlemişim.
Evet.
Copacabana'da akşam yürüyüşü yapıyoruz. Otele gitmeden önce.
Evet, süper.
Boşaldı buralar. Saat on bir buçuk.
Se- İyi oluyor böyle serin serin ya.
Ne güzel esiyor, temiz havanın tadını çıkarıyoruz.
Akşamüstü hafif bir yağdı ama iyi şu an ya.
Güzel bir yemek yedik.
Bayağı serin oldu. Evet.
Tatlımızı yedik. Şimdi yavaştan otele doğru yürüyoruz.
Süper ya. Arkadaşlar valla çok güzel böyle akşam yürüyüşü Copacabana'da.
Denizi çek.
Deniz de müthiş ya. İnsanlar yine dışarıda ya.
Sonra size otelimizden muhteşem bir görüntü paylaşacağız.
Oo evet doğru, rooftop, rooftop.
Aynen aynen.
Muhteşem.
Muhteşem ya, çok süper ya. Polis de geziyor.
Her elli metre polis var değil mi?
Burası tam üç gün önce doluydu yani. iki milyon, iki milyon yaklaşık bir insan vardı burada. Ama şu an gördüğünüz gibi yollar bomboş.
Evet arkadaş bizden bir gün önce girdi galiba yeni yıla. <laughs> İki gün önceydi o.
Evet.
Hayır, üç oldu.
<laughs>
Yani ben günleri hatırlamıyorsam demek ki tatil çok iyi geçiyor.
Evet, günleri hatırlamıyorsan.
Günleri hatırlamıyorsam tatil çok iyi geçiyor demek.
Evet.
Ben şahsen unutuyorum hangi gün olduğunu.
Aynen. Beyler ama şöyle bir tespit yaptım. Akşamları net market eksikliği yaşıyoruz ha. Ne diyorsunuz?
Şu an şu tarafı çekebilirsin. Gördüğünüz gibi hiçbir market daha açık değil. Saat daha on bir buçuk ve her yer kapalı.
Çok enteresan ya. Her yer her yer kapanıyor arkadaşlar ya.
Çok enteresan bence.
Ya böyle bir su alayım desen alamazsın yani. Çok her yer erkenden kapatıyor yani.
Bir de üstelik bugün cuma günü.
Vallahi çok enteresan ya. Her yer kapalı, bir şey açık değil. Yani yemek yemek de yok değil mi şu an?
Yok.
Zaten yiyemeyiz değil mi yemek?
Sadece mısır yiyebilirim.
Milko.
Aynen.
<laughs> Standlardan Milko arkadaşlar. Başka yeme ihtimaliniz yok yani. Çok enteresan ya. Şimdi olsun şöyle kokoreç, sucuk ekmek,
Midye.
İyi giderdim. Köfte ekmek iyi giderdi ya.
midye, köfte ekmek, of. Arkadaşlar şu an favela turuna gidiyoruz. Rocinha. Rio'nun en büyük favelasına gidiyoruz şimdi. Turumuzu aldık. Şimdi otobüse biniyoruz tur halinde. Copacabana'da buluştuk. Copacabana Place'inde. Şimdi favelaya doğru yol alıyoruz.
Hi everybody. Hi, good afternoon. My name is Wellington, by the way. Everybody here speak English, right?
Yeah.
Thank you so much. Um, you're welcome to Rio. This is everybody's first time in Rio, right?
Yes.
So it's giving me a lot of responsibility. Most of you arrived here on the like two, three days ago, right?
Yeah.
So if I could recommend uh, to anybody the best way to know the Rio, about to recommend this tour. So to start understanding the city from the bottom up. Favela is so much more than probably you heard about it. Favela, when you think about Brazil, you have to think how big Brazil is, the biodiversity, abroad like continents. But when you think about the people, you have to think about the culture. And every single Brazil culture came from the favela, place that we are going to see. Capoeira, samba, carnaval, axé music, Brazilian funk, feijoada, it came from the favela. Favela is so much more than violence. We have this kind of problem, and most of you heard about the, the movie and the stuff, but it's not only this in the favela. I guarantee there you're safer than here. Here you're gringo, there you're just a tourist. You can walk without that feeling, hold your bag, but you're gonna pick it up. There you can take photos. Are some places you're gonna have better to avoid, but you're gonna regular place.
Köki ne diyorsun?
Rocinha'ya geldik. Dünyanın en büyük favelası. Çok değişik bir yer. Güzel değişik bir yer.
Arkadaşlar favelaya geldik. Giriş yaptık. Giriş yaptık arkadaşlar. Faveladayız. Evet arkadaşlar, şu an faveladayız. Geldik. Arkadaşlar şimdi şu arka taraf zenginlerin olduğu yer ipanema oluyor. Gerçekten çok inanılmaz. Şu an biz Rio'nun en büyük favelasındayız. Rocinha'dayız. Öyle bir yerde ki arkadaşlar, gösterirsem öyle bir yerde ki arkadaşlar, arkası zenginlerin olduğu yer. Burası favela ve karşısı yine deniz. Yani iki dağın arasında oluşan bir yer. Gerçekten çok inanılmaz. Turumuza devam ediyoruz. Gerçekten güzel bir yer. Yani kültürel bir yer arkadaşlar. Saygı duymak gerek insanlara. Her yerde olduğu gibi yani.
İşte ayda iki milyon euro, senede yirmi milyon euro, yirmi milyon dolar şey satıyoruz diyor.
Milyon senede yapıyor. Bütün para da şeye gidiyor.
Drogen satıyoruz diyor. Bu para nereye gidiyor diyor.
Bu para nereye gidiyor?
Favelada para yok diyor.
Adam diyor bunu ha.
Demek ki zenginler alıyor bro. Boş ver zenginler. Onu anlatmaya çalışıyor.
Aa.
Bir de şey diyor ki burada bu işi yapıyorlar çünkü buraya girmesi zormuş.
Aynen. Bir de suçu direkt favelaya atıyorlar.
Dışarıda yapsan yakalam.
Hani atıp kurtarıyorlar, anlıyor musun?
Bir de diyor ki burada şey yok diyor. Copacabana'da daha çok şey varmış.
Abi hiç gördün mü moruk?
Obdachlose burada yok diyor. Buradakiler
Oktarloz bir de şey moruk. Hani sokakta yürüyoruz. Dün geldi üç tane adam yanıma.
Ya.
Kimisi bakayım. E, yemek ver bana falan filan.
orada burada bundan da yok. Burada burada adamlar yok. Burada tek fakir adam var. Obdachlose yok yani.
What was she talking about?
Evet, gördüğünüz gibi e, favelada içecek aldık. yirmi lira tutmasına rağmen kadına yirmi dört lira verdim. Geri kalan dört lirayı bana geri verdi. Görüyorsunuz yani millet burada çok şey, canı yakın. Yani seni dolandırmaya çalışmıyorlar.
Biz, biz sevdik favelayı ya. Çok iyi.
Vallahi burası çok değişik bir yer. Gördüğünüz gibi sokaklar çok dar. Yani iki kişi bir anda zor yürüyor.
Acayip. Ya bro, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Dünyanın her yerinde böyle şeyler var. Yani her her yerde var. Yani ama hani adamın da dediği gibi yani dışarıdan görüldüğü gibi değil tabii.
Yani gelip görmek lazım.
Gelip görmek lazım. Ha şöyle tabii. Şimdi tek başına değil mi çıkıp gidersen bir semte bilmediğin bir yere o zaman tabii ki sorun ama
Aynen. Her dünyanın her tarafında bir sıkıntılar yaşarsın yani. Öyle, ondan yana sıkıntı yok.
aynen yani yoksa saygı duyacaksın ya. Her türlü saygı duyacaksın.
Down there, you're gonna see nice view.
Nedenler çok şey.
Keep you keep keep it recording him.
<laughs> Bu buradan bir kere yuvarlandım.
<laughs>
He's making some videos for YouTube.
No, nice. You can tag me up there, right?
It's good. I I show I I filmed you, yes.
My my page. Save my page. My Instagram page.
Ah yeah, of course after that.
Right there.
Arkadaşlar şu an favelanın e, en güvenli yerindeymişiz. Yani bu cadde böyle buranın İstiklal Caddesi gibi. Bizi götüren, yani bize eşlik eden, yani tur, tur rehberimiz öyle dedi. Burası güvenliymiş diyor.
Güzel arkadaşlar. Ben ısındım favelaya yani. Hiç bir sorun yok. Her zaman gelebiliriz yani. Suat ne yapıyorsun?
Allah favelada oturuyoruz ya, ne yapalım.
Ya var ya buralar
Bura abarttıkları kadar yokmuş ya. Tarlabaşı burayı yer. Yer yani, net kesin bilgi.
öyle mi diyorsun? Kesin bilgi ha. Ya var ya ben de böyle gelmeden önce
Ya tabii bizi turda te- çok tehlikeli yerlere götürmüyorlar. Ama yine de sokaklar çok eski.
ya Suat bence e, bizim gözümüz bu buraya şey yani Türkiye'den hani tamam alışkın yani, yani Türkiye'ye benzerlikleri var yani Türkiye'nin belirli semtlerine.
Binalar. Alışkın ya. Ya gecekondu mahalleleri falan. Aynı öyle ya, o şekilde.
Evet evet.
Bura şeylere daha çok korkutucu geliyor yani Avrupa'da yaşayan turistlere.
Evet onlara daha çok şey geliyor ya.
Yani onlar alışık değil böyle şeyler. Avrupa'da yok böyle mahalleler.
Kısacası her şey anlatıldığı gibi değil. Gelip görmek lazım.
Görmeden olmaz.
Bizim Türkiye'ye benziyor ha valla.
Evet.
Yani Türkiye'de yaşayan pek yabancılık çekmez gibi geliyor.
Aynen bence de. Türk insanı burada bir sorun çekmez.
I'm here with a friend of mine from Turkey, from Turkey, on the favela, on the biggest favela of this country. You always be welcome. Just come to enjoy with us. Welcome to Rio.